Buradan arkadaşlarımdan gelen telefonla biz buraya gelmek zorunda kaldık. iki bin on dokuzda da aynı şeyler, e, cereyan etmişti. iki bin on dokuzda ne oldu sürecinden başlayalım. E, bugün de bütünleştirerek devam edelim. Daha yerinde olur. iki bin on dokuzda da Engelli Kampı adı altında bir kamp kurmaya kalktık. E, kaymakamdan, kaymakamlığa dilekçemizi verdik. Orada dilekçemiz asimilasyona uğradı. Yani yok sayıldı.
Anladım.
Ee, bunun yanında
Sözle cevap verdim.
burada mevcut olan birkaç evden engelliler görüntü kirliliği arz ediyor şeklinde bir yapılaşma olunca, görüntü kirliliği şeklinde bir kötü imaj sergilenince, e, baktık ki bizim bu olaya müdahale etmemiz gerekiyor. Oysa kamp yönetmeliğimiz hazırdı. Kampı koruma altına alacaktık ve kampta belli bir düzen çerçevesinde pandemi koşullarına uygun şekilde, e, beşer metre aralıklarla yapacaktık. E, buna müsaade edilmedi. Ne yapıldı? Dediler ki burada kalamaz. İşte pandemi koşulları var vesaire vesaire. Biz tekrar gidip buranın zabıta kolluk kuvvetleri olan jandarma ile görüşmelerimizde e, böyle kısıtlayıcı bir hüküm olmadığını ortaya çıkardığımızda jandarma şunu dedi bize: e, bu konuda emir var, e, burada kalamazsınız. E, biz bunun önüne geçeceğiz, ceza yazarız. Biz de kendilerine ceza yazmakta özgür olduklarını, biz de hukuksal boyutta hakkımızı arayacağımızı belirtmiştik. Nitekim e, olay sürüncemeye binse de ne ceza yazıldı ne bir daha gelindi. E, ama insanlar tedirgin olmuştu. İlk defa buraya gelen, ilk defa deniz gören engelli arkadaşlarımız bu tür baskılar karşısında bunaldılar ve tatilleri e, ziyan oldu. Yani şey oldu, e, kötü oldu. E, biraz psikolojileri bozuldu. Hadi toplanıyoruz, hadi gidiyoruz, hadi kalıyoruz şeklinde ikircikli durumlar bu jandarma sayesinde oldu ve şikayet unsuru olan bir bayan sayesinde olmuştu.
Bu döneme gelelim. Fakat o dönem tatilimizi e, zor da olsa bitirdik. Yani e, taciz de olsa jandarmadan bitirdik. Fakat e, bu döneme geldiğimizde bu dönemde işte e, bir karışıklık olduğu söylendi telefonla. Geldik arkadaşlarımıza yardımcı olmak anlamında. Burada ilk önce bir tatilcilerle konuşalım dedik. Ufak çaplı bir toplantı yaptık şurada. Şu alanda ufak çaplı bir toplantı yaptık. O toplantıda ortaya çıkan şey şuydu. Burasını terk edin denmiş. Pandemi İl Hıfzıssıhha Kurulu'nun, İlçe Hıfzıssıhha Kurulu'nun almış olduğu bir kararla burada kamplaşma ve çadırlaşma olmayacak şeklinde bir yazı geldiğini,
Bütün çadırlara.
evet bütün komple bu alan boşalacak dedi. Hiç kimse kalmayacak dedi. Hani sadece size yönelik değil bu biçiminde. Biz dedik ki dernek olarak bu işin içindeyiz. Her ne kadar bu sene buraya bütün engellerimizi taşıyamasak da yine de kalan engellerimiz var. Ve onlara yardımcı olan insanlar var. Ve yaşlı insanlar var. Bir de yoksul insanların yeri burası dedik. Paralı plaj değil. Burada kalmak zorundayız. Başka gidecek yerimiz yok dedik. Yani bir Erikli Beach'e gidemeyiz biz. Ya da e, diğer beachlere gitme şansımız yok. Şezlong kalma şansımız yok. Biz kendi imkanlarımızla, kendi ufacık bütçemizle burada kalmak istiyoruz. Böylesi bir e, ortamda bizim e, tatilimizi engelleyemezsiniz. Bu anayasal bir haktır. Güneşten, denizden, kumdan bu insanlar yararlanacak dedik. Bizim taleplerimiz bunlar. Bize haklı bir gerekçe gösterin. E, Hıfzıssıhha Kurulu pandemi diyorsa biz zaten e, buradaki insanlara, yani şu alandaki insanlara, bütün sahili demiyoruz. E, buradaki insanlara beşer metre aralıklarla çadır kurdurduk. Ve bu işi pandemi kurallarına uygun yapıyoruz. Maskelerimiz de var. Yani bizden yana bir sorununuz yok. Ama derseniz ki bütün sahil böyle olacak, biz onun çalışmasını da yaparız. Gideriz, bütün sahili uyarırız. Deriz ki çöplerinizi toplayınız. Evet, çöp konusunda haklısınız dedik. Çöplerinizi toplayınız. E, çadırlarınızı beşer metreye göre ayarlayınız. Çünkü e, burada e, merkezi e, hükümetin e, şey e, kalma konusunda direktifleri var. Böyle deriz kendilerine. Eğer bu gerçekleşmezse bizi buradan atacaklar şeklinde bir şey de söyleriz. Bunu organize ederiz dedik. Yaparız dedik. Bize verilen cevap, Ben bir üst komutanımla görüşeyim oldu. Tekrar bizim taleplerimizi aldı, iletti yukarıya. Esas komutanına, yani baş komutanlarına. Başkomutan da çıktı, baktı, bizi gördü. Orada ayakta e, hemen telefonunu açtı. Kaymakamlığı aradı. Kaymakamla görüştü. Kaymakamlıktan gelen e, direktifi e, yaveri olan diğer komutan gelerek bize iletti. Uzaktaydı biraz. Biz duyamadık ne konuştuğunu tabii. Bize ilettikleri şey şuydu. Biz e, her ne olursa olsun burada hıfzıssıhha kuralı uygulanacaktır. Bu çadırların hepsi kalkacak. Bu sahil boşaltılacaktır. E, boşaltılmadığı takdirde Kaymakam Bey dedi ki sabah burada bir çadır görürsem ben ilgili e, şeyleri yapmak zorundayım.
Yakın
Bizi yakarsınız dedi. Sökün, atın, yakın, kırın dedi. E, komutan dedik, bu olay kaosa gider. Yani insanlar birbirine girecek falan. Ben kaos anlamam dedi. Yani gücüm yetmezse Edirne'den getiririm. Edirne'den gider sekiz yüz kişi alır getiririm buraya. Ben yine sonuçta kaldırırım ama bu sefer sert olur. Ne olur komutan? Ters kelepçe takarım. Yerlerde sürüklerim. Götürür adliyeye teslim ederim. Yetmedi çadırlarını yolun üstüne atarım dedi. Bu kadar sert komutan. Peki dedi komutan, madem anlaşamadık biz e, şimdi gidiyoruz. Arkadaşlarımıza talebinizi söyleyeceğiz. E, söylediklerinizi. Ama ben buraya yetkiyle geldim. Biz direneceğiz dedim. Hani karşı karşıya geleceğiz. Bunu da siz bilin. Ona göre gelin dedim. Biz oradan ayrıldık. Geldik burada arkadaşlara söyledik. O süre zarfında arkadaşlarımız esnafı gezmişler. İmza toplamışlar o süre zarfında. Aşağı yukarı dün üç yüzdü. Bugün üç yüz elli dört yüze yaklaşmıştı imzalar.
üç yüz elli beş falan.
Hala topluyorlardı imzayı.
Jandarma ekipleri geçti aşağıya. Çadırların kaldırılması için uyarıları başlamış aşağıda. Biz de çıktık bu tarafa. Aşağıdaki çadırlardaki bütün halk, herkes çıktı dışarıya. Yolu kapattılar. Jandarmayla ondan sonra dediler, bu arada kaymakamı, valiyi çağırdılar gelsin kendileri bizi kaldırsın diye. Veya bir yürü, yürüyüş gibi bir protesto yaptılar. Ondan sonra jandarma döndü, çekti gitti. Az evvel de bir ekip geldi burada çay bahçesinde oturdu, buralarda biraz bekledi.
Şimdi gene e, duyduğumuz habere göre erteleme olmuş ama biz kendilerinden duymadık tabii.
Bayram sonuna kadar.
Bayram sonuna kadar erteleme yapmışlar. Ama bayağı bir şey oldu. Protesto oldu yani burada.